Bakın gayet güzel bir realistik bir şey ve bu hani şurada oturma alanları içerisinde insanlar falan koymuş. Biraz tabii keskin çizgileri olmaması hasebiyle bazı sorunlara sahip ama bence gayet güzel, çok başarılı bir çalışma haline gelmiş. Arkadaşlar selam. Son GPT testlerini sizinle paylaşayım istiyorum. Bu hani imaj hazırlamayla alakalı yenilikler var ya, onunla ilgili bir iki deneme yaptım. Hemen sabırsızlıkla size göstereyim. Dün durduk yere nereden aklıma geliyorsa böyle şeyler. Dedim ki fok balıklarının evrimiyle ilgili bir şema hazırla. Fakat bu önce hemen imaj hazırlama konusunda hevesli olmuyor, onu söyleyeyim. Hemen şöyle bir işte metin bazlı bir şema hazırlamaya başlıyor. Hayır, imaj istiyorum diye ısrar ettiğinde imaj hazırlamaya başlıyor. Bunun bir sebebi var. Çünkü imaj hazırlama serverları daha fazla yoruyor. Onun yerine metin bazlı bir şeyler söylemek onu daha rahatlatan, yani serverları rahatlatan bir şey. O yüzden sahiden niyetin imaj hazırlatmaksa ancak imaj hazırlamaya başlıyor. Şöyle bir şey hazırladı. İmaj hazırla dememe rağmen böyle metinleri alt alta yazarak ve doğru bir sıralamayla, doğru metinlerle, Türkçe karakterlere bakıyorsa burada. Yine ufak tefek eksikler var. Mesela evrimi yerine evrimi falan yazmış. Şu balıkların yazılışı da yanlış. Ama bunlar düzelecek tabii, ufak tefek şeyler. Görseli değerlendir demiş. Negatif diyelim. Yani bozuk diyelim hadi. Sonra arkadaşlar bakın, hayır canlıların çizimlerini de koy deyince fok balıklarına dair böyle evrimsel bir şey hazırladı. Yani şöyle bir kara memelileri 60 milyon yıl önce böyleymiş. Miyakitler bilmiyorum bu canlıyı. Böyle bir canlı varmış. Küçük ağaçlarda etçil memelilermiş. Bununla ilgili tarih yazmadı. Üçüncüsünde tarih yazdı. Böyle bir canlı varmış. 30 milyon yıl. Bir de günümüz foklarını gösterdi filan. Böyle bir şey yaptı. Bir de Kader filminin kapağını hazırla dedim. Ne alakası varsa dedim, foklardan sonra onu söylüyorum. Şöyle bir şey yaptı. Büyük ihtimal hani burada o Ufuk Bayraktar mıydı o? Onu koymaya çalıştı ama işte koyabildiği kadar. Her neyse. Sonra bir de şöyle bir şey yaptım. Yeni kiraladığım evin şöyle 3 tane fotoğrafını vermek suretiyle açıklama yapmasını istedim. Bunu neye verdim? Rölöveye. Rölöve'de biliyorsunuz böyle bir yetenek var. Benim Rölöve diye bir tane yazdığım GPT var ya. O işte. Orada bakın ne diyor? Çoğu konut projesinde yaygın olan 33x33 ya da 40x40 baz alıyorum demiş. Yani seramik karoların ebatlarından bahsediyor ki 33'tür bu arada. Tutturdu yani. İşte o da boyutlarını söylüyor. Hemen hemen doğru. Hemen hemen doğru. Çünkü bizzat ölçtüm, biliyorum. Hata paylarıyla beraber veriyor. Artı eksi 7 santim diye boya. Tavan yüksekliğini artı eksi 4 santim demiş mesela.
Onun dışında ben bu şeyi kopyaladım. Bu metni kopyaladım. GPT 4o'ya verdim. 4o'ya dedim ki bu metni dikkate alarak, çünkü rölöve imaj hazırlayamıyor. Hazırlasa bile eski sistemden hazırlıyor. Yani DALL-E'den. Yeni güncellenen imaj hazırlama sistemiyle değil. Dedim ki şu odanın fotoğrafları ve bu odanın izahı, bu açıklamasıyla bir imaj hazırla. Yani oda için render istedim aslında. Böyle bir şey yaptı. Yerleşim planı gayet güzel, çok şık, çok hoş duruyor. Kesinlikle güzel fakat kapının yeri yanlış. Bunu belirttim. Kapı sağda değil, kameranın arkasında olmalı dedim. Ve gayet güzel bir şekilde oraya bir yani tasarımı devam ettirdi. Renk aksını bozmadı. Burada gördüğü manzara yaklaşık olarak doğru. Ya fotoğraflara da uygun bir şekilde burada petek var. Yani şu zemin malzemesine varıncaya kadar, oda boyutlarına varıncaya kadar doğru bir sonuç elde etti arkadaşlar. Şu an sözlü olarak render alabiliyoruz. GPT'de o görünüyor. Yani GPT şu an düzgün izah edin yeter ki render alabilecek aşamaya gelmiş. Sonra ne yaptık? Eski bir projemi verdim. Yani önceden çok eskiden çalıştığım, öğrencilik yıllarımda çalıştığım bir projeydi bu. Göstereyim. Yani şöyle maket fotoğrafları falan da olan, böyle çizimleri, el çizimleri olan, zamanında da iyi bir not aldığım bir projeydi. Bunun üzerine biraz GPT ile çalışacağım, karar verdim. Ya sadece şuna bakarak neler yapabiliyor, onu bir görmek istiyorum. Yani bakın şöyle göstereyim. Mesela şu cephe çizimleri. Bunu bayağı boyamak için falan uğraşmıştım. Yani bunlardan neler elde edebiliyor bilmiyorum. Yani işte bunu verdim. Çok güzel bir maket fotoğrafı elde etti ki benim elimde böyle bir maket fotoğrafı yok. Gayet de güzel oldu. Şurada adımı yanlış yazdı. Onun dışında daha realistik olsun dedim. Daha realistik bir şey yaptı. Fakat hani buraya insanlar falan koydu ama hala o maket şeyinden çıkamadı. Sonra daha da realistik olsun deyince biraz daha tekstür ekledi. Ama hala o maket formatından çıkmadı. Yani maket olduğu fikri üzerinden devam etti. Sonra başka bir çalışma koydum. Dedim ki önceden şöyle bir render almıştım ki evet almıştım. Çok eski bir render'ım bu. Çok ham. Eski dediğim hani render'ın kalitesine falan bakmayın ya, bu 2007 yılına falan ait öyle bir render. Hani bu render dedim iyileştir. Yani çok ham bir render. Bakın hemen açıklamaya başlıyor. Yani imajla devam etmiyor. Açıklamaya başlıyor. İmaj hazırla demezseniz böyle şeyler yapar. Ya şunu yap, bunu yap, bana akıl veriyor. Hayır, imaj istiyorum dedim. Bakın gayet güzel bir realistik bir şey ve bu hani şurada oturma alanları içerisinde insanlar falan koymuş. Biraz tabii keskin çizgileri olmaması hasebiyle bazı sorunlara sahip ama bence gayet güzel, çok başarılı bir çalışma haline gelmiş. Yani eski çalışmanın üzerine bir şeyler kattığına kesinlikle evet, yani o konuda eminiz. Fakat projeyi azıcık bozmuş diyebilirim. Biraz oranlarında sorunlar var.
Yani durum bu arkadaşlar. Şimdi ben biraz GPT ile render denemeleri yapacağım. Bunu da gün içerisinde, zaman içerisinde size söyleyeceğim, göstereceğim. Yani böyle bir hayalim şu aslında. Bir AutoCAD projesini vereyim. Çizilmiş bir kat planı, kesit bunu vereyim. Render versin. Bu kadar. Yani onlara bakın, render versin. Bence o aşamaya yaklaştı. İyi sonuç, olumlu sonuç aldığımda da sizinle sonuçları paylaşacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.